Hepinize selam arkadaşlar. Honda MSX 125'te gece turu yapıyoruz. Şu an böyle düz durduğumda havada uçan bir kamera izliyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama altımızda ufacık tefecik böyle hepinizin bildiği tatlı mı tatlı bir motosiklet var. Bu motosikletle FSM'den dönüp geleceğiz. Bir tane arkadaşım motoru şu an video çektiğimden de haberi yok. Kanka 2 dakika verir misin dedim. Gittim geldim. Keyifli ama. Motor aşırı tatlı. Motorun gidonu aşırı yüksek. Böyle bir karış falan. Benim elim bir de birazcık büyük. 16 <laughs> santimlik bir elim var. Bu gidon 16 santim yukarıda geliyor. Yani dimdik oturabiliyorsunuz. Motor ne kadar ufak olsa da kullanmak için böyle kolunuzu aşağıya falan vermiyorsunuz CG gibi. Gayet rahat bir oturuşu var. Parmak uçlarınızla bastığınız zaman böyle peglere falan motorun deposunu da kavrayabiliyorsunuz. Bu 18 model diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın, ben videonun böyle üst kısmına yazacağım bunu, motorun kaç model olduğunu. Ama motor çok tatlı. Fren performansını hemen size anlatacağım. Şöyle şu köşede yapalım. Bak frene basıyorum. Öküz gibi basıyorum. Lastikleri de iyi bu çocuğun. Fren tutuyor. Arka fren de nispeten öyle. Kullandığım en iyi arka frenlerden olabilir. Ufak bir teker geliyor. Emanet motorla 1-2-3 yapmıyoruz arkadaşlar. Motor aşırı güvenli hissettiriyor size. Lakin çok sıkışık trafikte olmadığınız zaman, yani böyle yerlerdeyken diyorsunuz ki aa ne kadar da güzel bir motosiklet sürüyorum ben, aman aman bu motorla düşemezsin de gibi hissediyorsun. Lakin böyle direkt trafik aralarında olduğunuz zaman mesela bu ya da bu araba sizin üstünüze çıkacakmış gibi hissettirebiliyor. Açık ve net olalım yani. Kimse kimseyi kandırmasın. Motorun jantları da ufak. 14 falan herhalde bunun jantı, tam olarak bilmiyorum. O yüzden virajlardayken birazcık korkutuyor. Hani dönmeyecekmiş gibi hissettiriyor bana şu an. Anlık olarak söylüyorum bunu. Geri kalan her şey çok güzel. Kocaman bir selesi var motorun. Upuzun, böyle istediğin yere ilerleyebiliyorsun. Ve keyifli. İnsanlar bu ne diye bakıyor yani. Tamam, hepsi biliyor artık. Hepsi daha önceden bu motoru gördü ama hala böyle bir sempatisi var insanlara karşı motosikletin. Bana karşı bile var hani ben ufak motora biniyorum şu an, sen düşün. Yani kendi bindiğim motor da çok büyük değil ama R25 almama sebeplerim arasındandır o büyük depo sevdam. Güzel. Bununla geziyoruz işte şu an. Aşağı bir podyuma ineceğiz. Bakalım cici kızlar, alkolik mekanlarda gezen ablalarımız motora nasıl tepki veriyor? Yani en azından bakışlarına bakalım. Böyle yapalım. Kornası da değişik yerde. Aşağıda sinyal var, üstte korna var. Bunu değiştiği evreyi biliyor musunuz bilmiyorum da bir 3 yıl öncesinde falan başladı bunların yer değişimi. Bayağı bir insanın kafasını karıştırmıştı.
Biraz da top speed yapıyoruz. İnşallah araba falan gelmez. Farmar da yok bunda, zaten ufacığım. Şu köşeden geçersem kaç yaptık? 87. İyi iyi. Ben fren yapayım aga. Bunda ABS ABS bir şey de yok. Güzel tutuyor da. Tutuyor lan gene. Ben beğendim o. Evet, hiç lambalara takılmadan. Dayı! Genişten niye alıyorum? Zaten dönemiyorum ufacığım. U atılması yasak oradan dayı. Yuhu, yan yan. Gene yan yan. Yan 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 yan. Keyifli ya. Arkana alınabilir abi motor. Böyle çok paranız varsa ya da büyük bir motorunuz varsa araya böyle ay şununla da markete gideyim diyeceğiniz motor bu olabilir. Haberiniz olsun.
Bir bunu getirmemiştim.
Nasıl?
Süper, 10 numara.
Çok tatlı değil mi?
Kaç para bunlar?
Abi bu bilmiyorum ya piyasasını ama vardır 30 lira 35. Ne?
50'yi geçiyor mu?
Gel 130 yapalım seninle beraber. Ciddiyim.
Ya sen, ben 200'de vurdum çeneye, 13 kişim var benim.
Sen gel, korkutmazsam şerefsizim, ciddiyim.
Ben korkmam.
Gel.
Bursa'nın en iyi şoförü.
Şimdi olmaz.
Yap bir drift burada abicim, hadi edelim bakayım.
Abi emanet motor.
Gel lan.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
20 ile artistlik yapıyorsun bana.
Öbür motoru getireyim mi? Bekle, 15 dakika sonra öbürünü getireceğim. Avel karı. Sinir ettin beni. Yuhu. Aga çok keyifli motor ya. Gerçekten. Hemen bir yarış da yapalım. Kanka yarışalım mı? Bir şey deneyeceğim. Vallahi ne kadar gidiyor ben de bilmiyorum.
Oo, kanka benden hızlı alırsın.
Efendim?
Benden hızlı kalkarsın. Zaten bu yolda geçemezsin tekrar.
Tamam, ben merak ediyorum. Deneyelim.
Yüzü tutacağım orada.
Anlaştık. Ben zaten yüzü göremeyeceğim ki.
Yok, yüzü tutacağım diyorum da neyse devam edelim.
Evet, yarış başlasın. <laughs> Ayarlayacağız. Dur aynı yere gidin.
Hayır, ben onu demiyorum. Zaten motor olduğu için daha çabuk tırmanıyor.
Ya evet de sen de hızlanacaksın yani. Ben hızlanamayacağım.
Hadi bak.
Hadi 3 2. Yeah! Clio 4 ayar şov. <laughs> Hadi. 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 Bakayım. Geliyor ananız. Oğlum kasis var salak. Aa! Gel gel, ben ufacığım dedim. <laughs> Ya Allah yarabbim. <laughs> <laughs> Başkan merhaba. Kanka kafa kafaya gibi. <laughs> Allah'a emanet. Bu da ikinci kurban arkadaşlar. Sola mı döneceksin? Tamam. Bekle, ben de geliyorum sola, dur. <laughs>
Kaçtı bu?
125.
Ne kadar bunun fiyatı sen?
Kanka 30 lira falan vardır. Benim değil bu ya. Benim MT25'im var birader. Ben arkadaşıma dedim ki bunu tut, bunu alacağım. 15 dakikaya geliyorum dedim. Yarım saattir geziyorum. Çok hoşuma gitti. Garip bir motor ya. Hadi gidiyoruz. <laughs> Bu kadar bu. Hadi bakalım. Hain Pulsar. Plakanı aldım var ya. Seni bir gün geçeceğim. <laughs> Gitmiyor. Amına koyayım, gitmiyor, gitmiyor. Allah'ım ya Rabbim. Çok keyifli değil mi sizce de? Beni niye geçtin? <laughs> Beni niye geçtin?
Kaldım ya orada.
Ayıp değil mi? <laughs> Duygularımla oynuyorsun. Nereye gidiyorsunuz kanka?
İyi gidiyor mu ya?
Bu mu? Aga 120 falan gidiyor işte. Bu ne kadar iyi gidebilir? Baksana tipe.
Ya orada.
Siz nereye gidiyorsunuz?
La efe bırakacağız ya.
Hürriyet'e mi?
Vallahi da şey.
Ben Hürriyet'e gidiyorum. Gazlayalım diyorsan ben gazlamaya çıkacağım ayrıyetten. Kalkışta alırım ama onu da merak <laughs> etmeye başladım. <laughs> Dur. Gidiyor musun? Dırırın. Dırırıt. Evet. MSX'de çok ufak bir tur attık arkadaşlar. Umarım eğlenceli şeyler çıkmıştır. Bir de çevirmeye gireceğiz sanırım. Aa, bu motorlara çevirmeye girmeyen ne bileyim. Bunu çevirirler mi lan? Bu motorla benim kime ne günahım olabilir ki yani? Şöyle gaz vereyim de çevirsin. Yok aga, almıyorlar çevirmeye beni. İstemiyorlar sanırım.
Dırırıt dırırırıt. Şimdi top speed deniyorum arkadaşlar bu motorla. Havada uçuyormuş gibi gidiyorsunuz, farkındayım. Bu arada motor 5 vites. Oha 4 mü lan? 95 yaptım şu an. Yatıyorum üstüne bayağı. Evet, 100'ü göreceğiz. Hadi lan 100, 100 gördüm. 101. Gerçekten aşırı performanslı bir motosiklet. Tam bir yarış motoru. Zaten Valentino Rossi ile Marc Marquez 2014'te ya da 2015'te bu motorlardan kullanıyordu. Haberiniz olsun. Şimdi 1'deyim. Bu 2, 3, 4. Arkadaşlar motor 4 vites. Gerçekten. Kamp motoru gibi bir şey var üstünde. Garip. Ama eğlenceli motor. Hepinizi çok seviyorum. Rocco Only'den bugünlük bu kadar arkadaşlar. <laughs> Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olup çanı açmayı unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.